Evet sevgili sporseverler, herkese selamlar. Yepyeni bir bültenle yine birlikteyiz. Ee, hafta sonu maç tahminleriyle Cumartesi bülteniyle birlikteyiz. Evet, yıl sonuna doğru gidiyoruz ama gerçekten bu son günlerde birbirinden güzel maçları iyi tutturduk diye düşünüyorum. Ee, videolardan da bakarsanız zaten hak vereceksiniz. Gerçekten güzel tahminlerde bulunduk. Ve hemen fazla zaman kaybetmeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve e, tabii ki de e, bildirimlerinizi açın. Çok önemli ki en azından yapmış olduğunuz videolardan haberdar olun. Hemen e, maçlarımızı geçelim. Juventus Sampdoria İtalya Ligi'nde Juventus malum geçen e, lig maçında iki ikilik beraber beraber kalarak e, sürpriz bir derecede beraber kaldı diyelim. E, ama bu yıl sonunda Juventus e, bence taraftarlarını iyi bir skorla artık yılı kapatmak isteyecektir. Sampdoria'ya dikkat. Sampdoria'yı gol atacak diye düşünüyoruz. Çünkü deplasmanlarda çok ara atabilen bir takım. Ee, Juventus'a karşı direnmeye çalışacaklar. Gol de bulacaklar diye düşünüyoruz. Ama Juventus da e, bir şekilde bu iki ikinin acısını Atalanta'ya karşı geçenki beraberliğin acısını burada Sampdoria'ya karşı alabilirler. Ondan dolayı ilk tercihimiz e, taraf bahsinden girmektense, çünkü oran düşük, iki üç gol arası ve karşılıklı gollere yönelebilirsiniz arkadaşlar. Rangers Celtic karşılaşması e, İskoçya'da çok e, büyük bir derbi. İskoç derbisi. E, şöyle bakacak olursak bir genel bir istatistiklere bakalım. E, Rangers Celtic'e karşı son üç maçta galip gelemedi. bir sıfır, beş sıfır ve dört sıfırlık mağlubiyetleri var. E, Celtic birinci, Rangers ikinci. Aralarında üç puan var. kırk iki puanda Celtic, Rangers otuz dokuz puanda ikinci. Ee, Rangers için mühim, çok önemli bir maç. Şampiyonluk yolunda eğer iddiasını sürdürmek istiyorsa, puan farkını kapatmak istiyorsa mutlak galip gelmek zorunda. Rangers'e verilen oran çok büyük, çok iyi. E, gol bulacaklarını tahmin ediyoruz. Celtic de bence gol atacak. Karşılıklı gollere yönelin. Taraf bahsisi sanki Rangers evinde bir sıfır çifte şansla en azından bir puan koparacaktır diye düşünüyoruz Celtic'e karşı. Parma Roma'ya karşı zor bir karşılaşma e, Roma için. Parma deplasmanı e, o kadar e, kolay bir deplasman olmayacak. Ondan dolayı e, çünkü Roma yedinci, Parma dokuzuncu sırada. E, Parma burada kendi evinde seyirci ve saha avantajını kullanmaya çalışacaktır. E, ilk tercihimiz e, karşılıklı gollere yönelebilirsiniz. iki üç gol arası bir maçta e, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tottenham Wolverhampton karşılaşması.
E, bu karşılaşmada Tottenham açık ara favori. E, galip geleceklerini düşünüyoruz. Hiç beraberlikleri yok on dokuz maçta. Bunu bir göz ardı etmek lazım. Acaba Wolverhampton buradan bir sürpriz yapıp bir puan koparır mı diye düşündük. Ee, Wolverhampton'ın bu güce sahip olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü Tottenham gerçekten evinde çok farklı oynuyor. Ee, ilk tercihimiz iki buçuk gol üst. Sonra da Tottenham handikaplı galibiyetini yönelebilirsiniz. Leeds Hull City karşılaşması. Ee, Championship'te Leeds geçen hafta gerçekten imkansız yaptılar. iki bir doksanıncı dakikada Blackburn'e karşı yenikken doksan artılarda bulduğu iki golle üç ikiyi daha kazanmasını bildi, yenmesini bildi. Leeds United gerçekten çok farklı bir takım, çok direnen, çok iyi oynayan bir takım. E, tabeladaki yerini, hakkını zaten e, veriyor. Şu anda lider. E, Hull City on beşinci sırada. Gerçekten iddiası olmayan bir Hull City bu evinde çok kuvvetli Leeds'e karşı galip gelebilir mi? Gelebilir. Dikkat edelim ama Hull City'nin son beş maçının dördünü kazanmış. E, bir de beraberlik var. E, yani Hull City burada e, bir sürpriz yapar mı? Bence yapamaz. iki üç gol arası bir maç bekliyoruz buradan. Leeds e, ise direkt oynamak isteyenler de oynayabilir. Middlesbrough Ipswich karşılaşması. Bu karşılaşmada ise e, Middlesbrough'un ligde beşinci, Ipswich'te sonuncu sırada. E, Middlesbrough burada galip gelebilir. Evinde iyiler. E, Ipswich karşısında fazla zorlanmayacaktır düşünüyoruz. Bu karşılaşmada iki üç gol arası deneyebilirsiniz ve Middlesbrough galibiyeti. Livingston Aberdeen karşılaşmasında ise direkt karşılıklı goller var diye oynayabilirsiniz. Bu karşılaşma karşılıklı goller var açık ve iki buçuk gol üstü yönelebilirsiniz arkadaşlar. Son maçımız yine İngiltere'den e, Premier Lig'de haftanın maçı Liverpool Arsenal. Gerçekten çok güzel, zevkli bir maç olacak. Liverpool lider, on dokuz maçta on altı galibiyet, üç beraberlik. E, Liverpool evinde bu karşılaşmayı mutlak galibiyetle gidip e, en azından şampiyonluk yolunda emin adımlarla gitmek isteyecek. Arsenal bence direnecektir. Gol de bulacaktır. Karşılıklı gollere yönelebilirsiniz arkadaşlar. Son iki karşılaşma bir bir ile üç üç bitmiş. Bu maçlarda en azından karşılıklı gollere açık bir maç olacak. Ee, ve tahminen de üste gidecek bir maç olacak. İkinci yarıda özellikle maç bayağı bir açılacak gibi görünüyor. İlk yarıda belki dengeler eşit olabilir ama ikinci yarıda e, zevkli bir maç biz bekliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü yorumlarımız bu kadar. Like'larınızı atın, yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz her zaman olduğu gibi ve tabii kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda tekrar birlikte olmak üzere ve aşağıdaki like'ları, e, linkleri daha doğrusu unutmayın. Yeni bir e, videoda paylaşacağız. Karşılıklı gol varla ilgili, taktikle ilgili yeni bir video e, hazırlıyoruz. Onu da en kısa zamanda sizlerle paylaşacağız. Tekrar görüşmek üzere.